Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından tekrar hepinize selamlar, sevgiler. Türkiye'nin en çok takip edilen, en çok izlenen transfer haber portalı, YouTube'un tek ve ilk ve tek en çok izlenen transfer kanalı Transfer T V Plus kanalından hepinize tekrar selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'da transfer gelişmeleri, önemli transfer gelişmeleri var. Tekrar sizlere yeni bir videoya çekmek için ekran başına geçtim. Çünkü Galatasaray'a Cengiz Ünder müjdesi. Nedir haber peki? Aldığım notları sizinle paylaşacağım. Galatasaray Cengiz Ünder için Barcelona biliyorsunuz Cengiz Ünder'le ilgileniyordu ama vazgeçti. Bir süredir Marsilya'nın Roma ile Cengiz Ünder'i kiralama, kiralanması için anlaştığı iddia ediliyordu. Ancak Fransız ekibinin asıl hedefinin Barcelona B takımının kaptanı Alex Collado olduğu iddia edildi deniyor. Barcelona'nın ilgisi değil, haberde yaptığımız çeviride Marsilya'nın Roma ile Cengiz Ünder'in kiralanması için anlaştığı iddia ediliyordu. Yani Fransız ekibinin asıl hedefi Barcelona B takımının kaptanı Alex Collado olduğu iddia ediliyordu. El Mundo Deportivo gazetesi Marsilya'nın Barcelona'ya Umtiti ve Collado için teklif yaptığı, iki taraf arasında görüşmelerin devam ettiğini yazdı. Marsilya'nın Cengiz Ünder'den vazgeçip vazgeçmediği bilinmiyor. Ancak daha önce Abdurrahim Albay, Albayrak'ın aradığı Roma Genel Menajeri Morgan De Santis bir dönem Galatasaray'da oynayan oyuncuydu. Morgan De Santis'i bu kez teknik direktör Fatih Terim'in aradığı ve yeniden kiralama durumu olması durumunda Cengiz Ünder'e talip olduklarını söylediği biliniyor. Morgan De Santis de önümüzdeki sezon Roma'yı çalıştıracak Jose Mourinho ile görüşüp görüştüğü ve Cengiz Ünder'in kiraya verilmesine sıcak baktığını bizzat Morgan De Santis'e bildirdiği için Morgan De Santis de Fatih Terim'e e, yani randevu talebinde bulunmuş ve Cengiz Ünder konusunda görüşebileceklerini söylemiş. Yani Fenerbahçe'nin de Emre Belözoğlu döneminde çok ısrarla istediği Cengiz Ünder konusunda şu anda e, Galatasaray tek kaldı ve Fatih Terim de devreye girdiği için e, Cengiz Ünder konusunda ipler Galatasaray'ın eline geçti. Sevgili Galatasaraylılar, bunu ifade edebiliriz. Gedson Fernandes konusunda Galatasaray'ın ısrarla istediği, Fatih Terim'in ısrarla istediği, bu sezon daha çok verim almayı düşündüğü Gedson Fernandes konusunda hatta Rui Costa sezon ortasında Fatih Terim'e Gedson Fernandes'i önümüzdeki sezonda Galatasaray'da kiralık olarak oynayabilir demişti Fatih Terim'e.
Benfica'nın kararı şöyle. Bir yandan Galatasaray, diğer yandan Beşiktaş'ın göz, e, istediği Gedson Fernandes ve e, Sergen Yalçın da, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın da bizde sekiz numarada harikalar yaratır dediği bir oyuncuydu. E, piyasada alınacak on numara olmadığı için sekiz numaralı sistem üzerinde çalışan Fatih Terim Portekizli oyuncunun yeniden kiralanmasını, yani Gedson Fernandes'in yeniden kiralanmasını istiyor. Ancak Benfica Portekizli oyuncuyu en azından Şampiyonlar Ligi'nde oynayan satış, satış potansiyeli yüksek bir takıma vermek istiyor. Bu yüzden rakamdan çok Gedson için sağlanacak kariyer planlaması üzerinde duruyor. Yani aslında direkt Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak takım kim? Beşiktaş. Burada ise Beşiktaş'ın şansı Galatasaray'a göre artıyor. Gedson konusunda Benfica'nın bir hafta içinde son kararını açıklaması bekleniyor. Biliyorsunuz Jorge Jesus, Benfica'nın teknik direktörü, hazırlık kampının ilk etabında Gedson Fernandes'i de görmek istiyor. Gedson Fernandes'in Benfica ile iki yıllık daha sözleşmesi var. Galatasaray Gedson için bir yılına bir milyon euroluk kiralama bedeli sunduğu gelen bilgiler arasında. Ancak bilinen Beşiktaş'ın bir teklifinin olmadığı. Şu an için Beşiktaş'ın bir teklifi yok. Zaten Sergen Hoca da şunu söylemişti. Beşiktaş transferden sorumlu e, kurmaylarına, yöneticilerine, eğer Galatasaray anlaşamazsa biz devreye girip Gedson'u biz kiralayalım şeklindeydi. Bu arada Portekiz'in A Bola gazetesine göre Gedson Fernandes e, dün ve bu sabah Benfica'nın e, S X A'daki eğitim merkezinde fiziksel testler ve tıbbi muayenelerden geçti. Ancak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu için takım kadrosunun bir parçası olmayacak. yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu Jorge Jesus tarafından kiralanması istendi deniyor. Yani yeni gelen bilgi, ilk Jorge Jesus'un bilgisi neydi? Kampın ilk hazırlık döneminde e, performansını göreyim şeklindeydi ama Jorge Jesus yeni aldığı karar, yani bu A Bola gazetesinin haberine göre hemen kiraya verebilirsiniz şeklinde. O yüzden Galatasaray'da yeniden Gedson Fernandes'i kiralamak için bastırıyor. Paulinho, Pa-, Paulinho Galatasaray'a, Galatasaray'ın istediği oyunculardan biri de Paulinho ile biliyorsunuz. Hatta Brezilya basını Paulinho ile Galatasaray'ın anlaştığı şeklinde haberler yapmıştı. Dün bunu sizinle paylaşmıştım. Paulinho'nun alt limiti dört milyon euro diye bugün bir haber geldi. Brezilya'dan E S P N e, kanalı Corinthians'ın Galatasaray'ın gündeminde olan Paulinho için görüşme yaptığını yazdı. Haberde Guangzhou ile sözleşmesi biten ve kendisine Avrupa'da takım arayan otuz iki yaşındaki Brezilyalı oyuncunun talep ettiği maaşla Corinthians'ın geri adım attığı belirtildi. Yani Corinthians e, Paulinho'nun talep ettiği maaşı karşılayamadığı için geri adım attı diyor. Corinthians'ın ödeyemeyeceği bir rakamın Brezilya'dan herhangi bir takımın karşılamasının da söz konusu olmadığı iddia edildi. Bu durumda Paulinho Galatasaray'a kalmış oluyor. Yani dünkü haberin devamı gibi. Paulinho'nun Corinthians'tan ayda iki milyon real, yılda iki buçuk milyon real yani dört milyon euro talep ettiği belirtildi. Brezilya oyuncu oyuncunun şu an için bu rakamın altına düşmeyi istemediği, bu yüzden Avrupa'da arayışlara devam ettiği iddia edildi deniyor. Ama Galatasaray'ın gündeminde ve Galatasaray e, Paulinho ile ilgili epey mesafe katmış durumda, e, mesafe kat etmiş durumda sevgili Galatasaraylılar. Evet, Galatasaray'da e, dediğimiz gibi e, yerli oyuncular konusunda, Kaan Ayhan konusunda da çalışmalar sürüyor. E, Galatasaray'ın Kaan Ayhan'a da ilgisi var. E, asıl Galatasaray'daki sıkıntılar neydi? E, Falcao'yu göndermek. Falcao, Feghouli ve Babel'in Galatasaray'a toplam yıllık maliyeti yirmi milyon euroymuş arkadaşlar. Ya nasıl yirmi milyon euro diyebilirsiniz. E, aldığı maaşlar belli. Falcao Galatasaray'dan e, bonuslarla birlikte altı buçuk milyon euro alıyor biliyoruz. E, Feghouli e, Galatasaray'dan üç nokta sekiz milyon euro bonuslar haricinde alıyordu. E, Babel'in de iki milyon yedi yüz elli bin euro aldığını biliyorduk ama e, ekstra bonuslar varmış. Demek ki ekstradan yıllık imza paraları var ki üç oyuncunun toplam Galatasaray maliyeti yirmi milyon euro. Galatasaray özellikle Feghouli'den de e, tabii ki Falcao'dan da kurtulmak istiyor. Bu konuda da menajerlerine yetki verildi. Arayışlar sürüyor. Hatta iki oyuncuya da siz kulübü bulun, e, sizin yıllık maliyetinizin bir kısmını biz karşılayalım, bir kısmını da bulduğunuz kulüp karşılasın kolaylığını da getirdi Galatasaray. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak ama Galatasaray e, bu oyuncudan kurtulursa, özellikle Falcao'dan kurtulursa çok önemli bir forvet transferi yapacak. E, Galatasaray'da sol bek arayışları da sürüyor. Alioski konusunda bitmiş bir durum yok. E, Alioski'den Galatasaray vazgeçmedi. Trabzonspor'un da listesinde yer alan bir oyuncu. Ama önümüzdeki günlerde e, sol bek konusunda listesi hayli kabarık olan Galatasaray'da bir sol bek transferi de ben bekliyorum. Ama e, dediğim gibi Galatasaray'da öncelikle yönetim şu anda e, borçsuzluk kağıdı otuz Haziran'a kadar e, U E F A'ya vermek zorundaydı. Bu konuda borçsuzluk kağıdı ile ilgili imzalar atıldı. Bankada, bankaya da oyuncuların alacaklarıyla ilgili ödemelerin yapılması bekleniyor bugün yarın e, ve ondan sonra dekontların da U E F A'ya gönderilmesi gerekiyor. otuz Haziran'da bu son gün ama on gün süre aldı Galatasaray bu konuda. Yeni biz yeni bir yönetimimiz, yeni bir yönetim olduğumuz için diyerek on gün ekstra süre verdi U E F A. Bu süreç içinde e, bankaya Galatasaray'ın e, yaklaşık üç yüz yirmi bir milyon lira e, futbolcu alacaklarıyla ilgili para yatırdıktan sonra bütün oyuncuların dekontlarını alıp U E F A'ya gönderecek ve ondan sonra transferde anlaştığı oyunculara bir bir imza attırmaya başlayacak Galatasaray. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından Bugünlük bu kadar. Yarın yeni transfer videolarla görüşmek üzere. Hepinize selam ve sevgiler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ama Transfer T V Plus kanalında kalın. Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atmayı unutmuyorsunuz sevgili Galatasaraylılar. Çünkü bu kanal sizin kanalınız, sizin başucu kanalınız. Ee, yarın bomba gibi yeni transfer videolarıyla, videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.